Yemek yedik, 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 hep aynı yemekler. Şimdi midemiz bozuldu, bağırsağımız bozuldu, hazım yok, bir şey yok. Yerken öyle düşünüyorsun. Yok, kolesterolü artırıyor, öbürü tansiyon çıkarıyor, öbürü şekeri yükseltiyor, öbürü hazımsızlıktan mahvediyor. Efendim, her taraf perişan. Ha, bu saatten sonra yani bundan evvel de öyleydi de belki anlamıyorduk. Ama şimdi artık zevk için yaşamıyoruz. Yaşamamamız lazım. Yemek yemek için yaşanır mı ya? Efendi Hazretleri öyle buyurdu. Can kazımak. Yemek yemek. Dünya can kazımak. Yani her şey müşkilat. Her şeyin peşi sıkıntı. Her sevincin sonu hüzün. Her gülmenin sonu ağlamak. Her rahatlığın sonu darlık. Her ferahlığın sonu sıkıntı. Biz böyle yaşadık, böyle gördük. Onun için işte Gazze'deki kardeşlerimiz, yavrularımızın kemikleri sayılıyor açlıktan. Biz burada tokluktan öleceğiz. Onlar orada açlıktan ölüyorlar yani. Bu kadar Müslümanların zelil kaldığı, rezil olduğu bir dönem daha görülmemiş yani. iki milyar Müslüman, iki milyon Müslüman kurtaramıyor. Ekmek bile gönderemiyor ya. Bundan daha büyük zillet olabilir mi? E neden geldi bu belalar başımıza işte? E İslamiyet'i yaşamadık. Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimizin yani o sohbetleri, şimdi arabada yine ben ders çalışarak geliyorum, gidiyorum. İstanbul'a vuracağım yola. Onun dördüncü cilt sohbetlerin işte hazırlığını yapıyoruz. Yani bütün sohbetlerinde bunları anlatıyor. Yani o zaman da Bosna var. Ondan sonra Kıbrıs meselesi var vesaire var. Hepsini tek tek anlatıyor. İn tensurullah yansurkum. Siz Allah'a yardım ederseniz Allah size yardım eder. Allah'ın dinine yardım etmedik. Mevla da bize yardım etmiyor. İn yansurkumullahu felâ gâlibe lekum. Allah size yardım ederse hiç kuvvet sizi yenemez. Amerika ne, Rusya ne ya? Ecdadımız nasıl yendiler hepsi. Ve in yahdülküm, ama Allah sizden yardımını çekerse, işte şimdi çektiği zamandayız. Femen zellezî yansurukum min ba'd. Allah'tan başka, Allah'tan sonra size kim yardım eder? Her taraf yangın yeri oldu, ormanlar yanıyor, her yer yanıyor. Bir kişi kurtaramıyor ya.
Mevla'ya karşı harp kazanmak mümkün değil. Ya Allah niye gavurlara bu imkanı veriyor? E imtihan. Sana diyor ki doğru Müslüman ol, dünyanın hakimiyetini sana vereceğim. E doğru Müslüman olmayınca sen, sana o zaman dünyada çektireceğim. Hiç olmasa ahirete azabın kalmasın, bari burada faturayı öde, fatura. Çok pahalı. Çok pahalı fatura. Çünkü Mevla bize vaat etti. Kaç kere Efendi Hazretleri bunu okur. Bir kişiye gideriz, tek başına bir adama ziyarete gidiyorduk. Dükkanına, evine. Bir kişiye bunu anlat. İki saat vaaz. Öyle. Allah dostları öyle. Millete ayet hadis anlatacak. Ne yapacak? Bunu çok okuyordu bunu. Vaadallahu lezîne âmenû minkum ve amilus sâlihat. İman edip salih amel işleyenlere Allah söz verdi. Şimdi sen ileriye bakıyorsun. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Onlardan öncekileri Allah yeryüzünde hakim kıldığı gibi, halife kıldığı gibi onlara da yeryüzünde hakimiyet verecek. وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ. Onlar için sevdiği, seçtiği, razı olduğu dinde, dini yaşamakta özgürlük ve imkan verecek. وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ اَمْنًا. Korkularından sonra emniyet verecek, güvenceye tebdil edecek. Yani Mekke dönemindeki sıkıntılardan sonra Medine-i Münevvere dönemindeki İslam devletinin kurulması ve e, Müslümanların izzeti, devleti, şerefinin bütün dünya hakimiyetine kadar gitmesi süreci. Ne oldu? Yani on sene, on üç sene Mekke döneminde sabrettiler, sebat ettiler, çile çektiler, taviz vermediler. Oradan Medine-i Münevvere'ye hicret edildikten sonra hemen bir iki sene sonra ikinci senesinde Bedir Muharebesi'nde zaten Ebu Cehil gibi yetmiş azılı kafirin nalları koptu. Geberdi gittiler. Ondan sonra Mekke Kureyş müşriklerinin şevketi, gücü kırıldı. Zaten altıncı sene Hudeybiye musalası, yedinci sene Hayber fethi, sekizinci sene Mekke fethi. Yani bu kadar. Ondan sonra Huneyn vesaire bütün fetihler birbiri ardınca geldi. Sonra veda haccı, onuncu sene veda haccı. El-yevme ekmeltü leküm dînekum, dininizi kemale erdirdim ve etmemtü aleyküm nimeti, nimetimi size tamamladım. Ve radîtü lekümül İslâme dinen, din olarak bağlanacağınız, intisap edeceğiniz, emrini tutacağınız, yasağından kaçacağınız din olarak İslam'dan razı oldum, size sevdim, verdim Allah buyuruyor.